Apache'ler, Kiowa helikopterleri, çıkarma gemileri bedava veriyorlar Yunanistan'a. Başka bir şey, karakol gemileri, gemilerini modernize ettiler. Dört tane Fransız verdi, dört Amerika. Yepyeni bir donanma kuruyorlar, denizaltılar. Ne yapacağım bu kadar silahı ya?
Yaklaşık iki buçuk bin e, askeri araçtan bahsediyoruz. Bakın ilk defa baktığımız zaman şu anda e, Dedeağaç'ta iki günden beri toplantılar devam ediyor. Geniş bir kadro, Amerika Birleşik Devletleri'nin yaklaşık on beş on yedi kişilik bir kadrosu var. Yunan komutanlarla birlikte oturup bunun planlamasını yapıyorlar.
Evet.
Yani gelecek olan belki üç veya dört gemiyle e, bu defasında daha çok bir yığınak yapılmak üzere e, düğmeye basıldı. Burada Yunanistan'da ne?
Yani yakın bir zamanda on iki mile çıkartma kararı alabilir mi Yunan hükümeti?
Tabii ki onun üzerine şu anda çalışılıyor. O on iki mil üzerine çalışılıyor.
Aslında Gümülcine'den bu bilgileri aktaran muhabirden bir hafta önce hatırlarsınız sizlere hazırlıkların tamamlandığından bahsettik. Şu anda saldırı planları yaptıklarını biliyoruz. Elbette ki devletimiz bunu biliyor ve adım adım takip ediyor. Durum son derece vahim. Miço Türkiye'nin üzerine ülkesiyle birlikte sürülecek. Ancak bu sefer bin dokuz yüz on beşten daha tedarikli olduklarını görüyoruz. Daha tedarikli, daha planlı ve sayıyı çok çok daha arttırarak gelen devletlerin hepsi yine aynı. Değişen hiçbir şey yok. Kendileri arka planda, ön planda Miço ve ülkesi olacak. Bu görüntülerde Bulgaristan Yunanistan hattından geçerken bir tırcımız tarafından çekilmiş. Hala tank sevkiyatının Yunanistan'a doğru devam ettiğini ve sayısının dahi belli olmadığını belirtiyor. Şimdi o görüntüleri izliyorsunuz.
Dünya tırlar, yani yarım saattir böyle tırları solluyoruz. Saldıracaklar herhalde. Bak Yunan, Yunan tırları bunlar. Bulgaristan'dayız. Yunan tırları taşıyorlar. Tankları, tüfekleri. Gelin bakalım. Geleceğiniz varsa göreceğiniz de var.
Şu anda var olan yığınaktan daha da fazlasını yola çıkartmış durumdalar. Hem deniz yoluyla hem de karayoluyla.
Kısacası bu kapışma her türlü olacak. Ancak Türkiye buna çok uzun yıllar öncesinden hazırlıklıydı. Bizim tek eksiğimiz televizyonlarımızın satılmış kişiler tarafından ele geçirildiği için milletimizi bu olaya hazırlamak yerine milletimizin moralini bozmaktan başka hiçbir şey yapmadıklarını görüyoruz. Onlar her dakika televizyonlarında emekli askerlerini çıkartarak ve ayrımsız, hiç çatlak ses vermeden her televizyonları yirmi dört saat kendi halklarını bu kapışmaya hazırlıyorlar. Hem de haksız oldukları halde. Adalar Denizi'nde, Akdeniz'de hiçbir hakları olmamasına rağmen koskoca beş bin yıllık bir devleti yok sayıp etraftan yardım toplayarak saldırmayı planlayanlar karşısında maalesef bizim medyamız Türkiye'yi yerden yere vurmaktan vazgeçmiyor. Burada da şunu belirtelim ki televizyonlarda bu tip haberlere yer veren, bu tip generalleri konuşturup Türk milletini acizmiş gibi gösteren olayın Türk Ceza Kanunu üç yüz dokuzuncu maddesine göre anayasal suçtur ve düşmanla işbirliğidir. Bunun hiçbir savunması yoktur. Kapışmaya ramak kalmışken, Türkiye'nin hakkı sabit iken Türk milletini korkuya sevk etmek, moralini bozmak vatana ihanettir. Başka da bir izahı yoktur. Değerli arkadaşlar, tehlike koşar adım üzerimize geliyor. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz günlerde Elon Musk da bir tweet atarak bütün kafaları karıştırdı. Herkesin kafasının karıştığını biliyoruz. Ama olayı anlayan bir kişi dahi çıkmadı. Bu da gayet doğaldır. Konstantinopol bin dört yüz elli üç ve sıfır iki otuz dokuz saati yer alan, yatağa yatmış bir askeri tasvir eden karikatür. Acaba kapıyı kilitledim mi diyor. Bu tip insanlar, özellikle dünyayı yönettiğini iddia eden kişilerin sözcüleri olanlar, durduk yerde hiçbir şey yokken bu şekilde şifreli bir tweet atmasının bir tane anlamı var. Şifreyi çözün, ne olduğunu anlayın. Aslında şifreyi çözmek çok da zor değil. bin dört yüz elli üç tarihiyle sıfır iki otuz dokuzu gösteren saatteki rakamları topladığınız zaman bin altı yüz doksan iki rakamı çıkar. bin altı yüz doksan iki senesinde ne olduğuna baktığınızda olayı daha net anlarsınız. Venediklilerin Girit'i kuşatmasıyla başlayan, daha öncesinde yaptıkları planda Midilli, Sakız veya Sisam adalarına giderek orayı kuşatıp Türkiye topraklarına çıkmayı planlarken adaların kendilerine uzak olması üzerine Girit'i kuşatmaya karar verirler ve ardından Girit'i kuşatırlar. Çetin bir savaş başlar ve aslında bu yanıltıcı bir hamledir. Venediklilerin asıl planı İstanbul'u kuşatmaktır. Osmanlı'nın Girit'e yönelmesi sonucu boş kalan İstanbul kuşatılacaktır. Aslında detaylar çok uzun ama bunlara girmeye gerek görmüyoruz. İstanbul'u kuşatma hayalini yaşarken bu sefer Osmanlı donanması müthiş bir plan yaparak hepsini tuzağa düşürmüştür. Kısacası biz o günkü tarihi değil de atılan bu tweet'in ne maksatla atıldığının ortaya çıkartılması peşindeydik ve önümüze de bu olay çıktı. Bugün Miço'yla ve ülkesiyle tam kapışmanın eşiğine gelinmişken Elon Musk'ın bu tweet'i atması ve hatta aynı gün içerisinde Dede Ağaç'ta Amerikan yığınaklanmasının olduğu bölgede on beş on altı tane Amerikan rütbelisinin ve bunun yanına İngiliz, Almanların da katılarak geniş çaplı bir toplantı yapmaları ve saldırı planları üzerine konuşmaları olayın ciddiyetini açık seçik önümüze koyuyor. Tabii ki yine aynı gün içerisinde de bir tırcımız bu görüntüyü çekiyor ve görüntülere göre akın akın Miço'ya götürülmek üzere tanklar sevk ediliyor. Zaten hali hazırda var olan devasa yığınağın üzerine daha da devam ettiğini anlıyoruz. Yani iki bin beş yüz adet zırhlı araç, sayısız Apache helikopterleri, gemiler ve hatta deniz üsleri yetmezmiş gibi yeni sevkiyatlar yapılmaya başlanmış durumda. Herhalde bunlar boşuna yapılmıyor ve bu paralar da boşuna harcanmıyor. Özellikle Dede Ağaç ekseninde çok kirli bir plan dönüyor. Saldıracaklar, hem de çok şiddetli saldıracaklar. bin dokuz yüz on beşte başaramadıklarını bu sefer yine deneyecekler. Bunları üç sene öncesinden adım adım anlatmaya başlamıştık. O yıllarda yayınladığımız videoları izleyen arkadaşlarımız kelime kelime bugünleri görecektir. Peki biz korkuyor muyuz? Ona da şu şekil cevap verelim. Tabi burada çok önemli bir parantezi de açalım. Biz milletimizin seksen dört milyon olarak tek yürek olduğunu adımız kadar eminiz. Çünkü konu beka olduğunda Türk milleti siyaseti, ayrışmaları, her şeyi bir kenara bırakır. Bu tarih boyunca hep böyle olmuştur. Lakin mecliste milleti temsil ettiğini iddia eden muhalefet partileri acaba şu anda neredeler? Biz bunu merak ediyoruz. Neredeler? Farkındaysanız devletimizin attığı bu kritik adımların hiçbirisine bir kelime dahi etmeyip hatta elçi olarak atadıkları adamlarını televizyon ekranlarına çıkartıp resmen düşmanın safında yer aldıklarını görebiliyoruz. Bunun nasıl bir tehlike olduğunu varın siz düşünün ve şu konuşmayı lütfen dikkatlice dinleyin.
Partiler, e, özellikle C H P, e, C H P Yunanistan'da çok seviliyor bir defa. Onu söyleyelim çünkü neden? C H P iktidara gelirse bugün e, bir e, Recep Tayyip Erdoğan başta olmayacak. Dolayısıyla da işimiz daha kolay olacak. Eski yıllara döneceğiz. Yani bir önceki Amerika'nın Türkiye'ye e, iktidara getirdiği hükümetler dönemine döneceğiz diye bir bakış açısı var burada Yunan siyasi partilerine baktığımızda. Onun içindeki zaman zaman zaten İstanbul İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın İmamoğlu Atina'ya davet ediliyor. Akropol'da, onun karşısında tavernalarda yemekler yeniliyor, konuşuluyor. Dolayısıyla da bunlar hiçbiri tesadüf değil. Baktığımız zaman tabii ki Yunanistan'da şu anda var olan bu Cumhur İttifakı'nı kesinlikle ve kesinlikle iyi gözle bakılmıyor. Sayın Devlet Bahçeli asla sevilmiyor Yunanistan'da. Sayın Recep Tayyip Erdoğan asla sevilmiyor.
Yarın bir kapışma başladığında içimizdeki bu yapının neler yapabileceğini hiç kimse unutmasın. Varlık yokluk mücadelesi veren bir Türkiye'nin içerisinde bu tip insanlara artık müsaade edilmeyeceğini ve gerekeni seksen dört milyon Türk milletinin yapacağını, bedelini de ağır ödeteceğini hiç kimse unutmasın. Çünkü artık yeter diyoruz. Hiçbir ülkede bu kadar devletine düşmanlık yapabilecek siyasi bir yapı göremezsiniz. En basiti, şu anda Miço'nun ülkesinde herkes tek ses. Haksız olmalarına rağmen tek sesler ve televizyonlarından yirmi dört saat kendi halklarına, Türk milletine karşı bileyliyorlar. Değerli arkadaşlar, hiç kimse endişelenmesin. Herkes hazırlıklı olsun ve yaklaşan tehlikeyi bilsin yeterlidir. Çünkü Türk Silahlı Kuvvetleri o kadar güçlüdür ki biz sizlere üç seneden fazladır teknolojik anlamda, savunma sanayi anlamında Türkiye'nin nerelere geldiğini hiç usanmadan anlattık. Anlattıklarımızın hiçbirinde de yanılmadığımızı hepiniz gördünüz. Bunun için endişeye mahal yoktur. Ordumuz bu işin altından çok rahat kalkabilecek güçtedir. Yeter ki biz üzerimize geleni bilelim ve topyekün birlik olalım.